Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi bizim ehliyet sınavı sorularımızdan ilk yardıma girdik. İlk yardımdan sadece 12 tane soru çözeceğiz birlikte. Size yardımcı olacağını düşünüyorum böyle ilgiyle. Zaten bazıları mantık çerçevesi içerisinde. İlk yardım olunca tabii biraz da bilgi gerekiyor. O yüzden birlikte çözelim bu 12 soruyu. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? Bakalım. İlk yardımcı sizce telaşlı ve tedirgin olursa ne olur? Yani B'ye geçtiğimizde zaten direkt eliyoruz A'yı. B'ye geçelim. İletişim becerilerinin zayıf olması. Yani aslında dediğim gibi az önce de tamamen mantık arkadaşlar. C'ye geçtiğimizde önce çevrenin güvenliğini sağlaması. Evet, hadi bu kalsın diyelim, beklesin. D'ye geçelim. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Tabii ki ilk yardım sonuçta insan vücuduna müdahale edeceği için cevabımızı D diyoruz. Devam ediyoruz. Evet, yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Kazazedeye sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak iyi misiniz diye sorularak ne değerlendirmesi yapılıyormuş? Hemen düşünelim. Dolaşım mı? İyi misiniz deyince ben onun kan dolaşımını mı görebiliyorum? Hayır. A'yı eliyoruz. Hemen diğerine geçelim. B. Bilinç durumu. Bakalım. Hadi bu kalsın, beklesin. C'ye bakalım. Solunum. Evet, iyi misiniz deyince solunum. Hadi bu da olur diyelim. Bu da kalsın. D'ye geçtiğimizde hava yolu açıklığı. Evet. Hadi bu da kalsın diyelim de. En mantıklısı sizce hangisi? Hemen söyleyeyim. Bilinç durumu, bilinci yerinde mi değil mi? İyi misiniz sorusuna bir karşılık verecek mi, vermeyecek mi? Tamamen burada. O yüzden cevabımız B diyoruz. Devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangileri kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir? Şimdi arkadaşlar mantığımızla yapacağız. Bakalım. Birincide diyor ki el freninin çekilmesi. Şimdi mantıklı mı? Gittik aracın yanına, kaza yapan bir araç var. Onun yanına gittik. Aracın geri gelme, ileri gitme bu gibi durumları olabilir mi? Eğimden dolayı olabilir. O yüzden bu şekilde olan bir aracın yanına gittiğimizde el frenini çekiyoruz. İkinciye baktığımızda ise kontağın kapatılması diyor.
Bu da herhangi bir patlama riski oluşturmaması için bu açıdan ikinciyi de alıyoruz. Üçüncüye baktığımızda ise LPG'li ise aracın bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılması. Evet, LPG dediğimiz gaz zaten. Bu gaz kapatıldığında daha güvenli olur. Çünkü o içerisindeki sıkışan gazın herhangi bir patlama durumu olabilir mi? Olabilir. O yüzden biz buna da taviz vermeden vanayı da kapatıyoruz. Yani bunlardan üçünü de alıyoruz. Cevabımız D. LPG demişken sizlere ek bir bilgi. Araçlara takılan LPG'nin 10 yıl ömrü vardır. 10 yılda bir değiştirilmek zorundadır. Bu da size ek bilgi olarak kalsın. Devam ettik. Uygulama basamakları verilen ve kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? Bir el alına yerleştirilir. Baktık şöyle, imajine edelim, bunu hayal edelim yani. Bir el alına yerleştiriliyor. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştiriliyor. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itiliyor. Aslında cevap olarak da içerisinde belirttiği kelimelerden C seçeneğine baktığınızda baş geri çene yukarı pozisyonu tam olarak ifade ettiği de bu zaten. Cevabımız C diyoruz. Devam ediyoruz. Evet, yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı, evet, bak dinle hisset yöntemi arkadaşlar. Bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniyeymiş? Cevabımız burada, bu bir bilgi sorusu olduğu için bunu veriyorum. 10 saniye olacaktır. 10 saniyede bak dinle hisset yöntemini 10 saniyede bir kontrol edilerek karşıdaki kişinin solunum yapıp yapmadığı anlaşılır. Cevabımızı A olarak işaretleyip devam ediyoruz. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır? Evet, Heimlich manevrası demek bilgi sorusu yine. Tam tıkanma yaşandığında uygulanan bir manevradır. Cevabımız yani B seçeneğidir. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamalarının özelliklerindendir? Bu arada dilim sürçtü, söyleyemedim. Bu özelliklerindendir. İşte değildir, olur, olmaz. Bu gibi şeylere dikkat edin. Sonda çok yanıltıcı durumlar olabiliyor. A seçeneğinde de o yanıltıcı duruma düşüp de hemen A, B direkt olarak atlarsanız yanlış olabilir. O yüzden her seçeneği de tek tek okuyup az önceki dediğim işte özelliklerinden değildir, özelliklerindendir. Bunlara da çok dikkat ederek baktığınızda soruların hepsini tek tek yaparsınız. Ben size inanıyorum.
Siz kendinize inanın, önemli olan. Siz kendinize inanıp soruya odaklanın. İlginiz varsa biraz bu ilgiyi bilgiyle pekiştirip hepsini halledersiniz. Ben size öyle söyleyeyim. Kendinize inanın. Evet, şimdi atar damar kanamalarının özelliklerinden dediğinde direkt söylüyorum. Hemen aklımıza açık renkli kanın kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik akması. Atar damar kanamalarının özelliklerinden dediğinde bu kesik kesik ifadesi, kalp atımlarıyla uyumlu olarak akması. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar sizin için birer ipucu. Hem de bilgi sorusu. O yüzden cevabımız da C dedik. Devam ettik. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? Dış kanama diyoruz. Hemen bakalım. Tek tek okuyalım bunları şimdi. A seçeneği kanayan bölgeyi aşağıya indirmek. Kanayan bölge aşağı inerse, evet siz düşünün. Bunu bir dursun bu. Sanki bir hata gördük gibi değil mi? Şimdi B'ye baktığımızda ise kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastırmak. Yani ne kadar mantıklı geliyor kulağa değil mi aslında? Bazı sorular böyle vardır ki işte mantığınızla yaparsınız. Çoğu öyle zaten de. Bilgi soruları hariç. C'ye geçtiğimizde ise uzuv kopması varsa boğucu sargı turnike uygulamak. Evet. İşte burada doğru olan bir şey bu. Uzuv kopması olduğunda boğucu sargı, yani o dediğimiz turnike, parantez içerisinde yazmış, uygularsanız doğru olur. O yüzden C'yi de geçtik. D'ye geçtiğimizde kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulamak. Evet, kanayan bir yer var. En yakın yerine de basınç noktasına baskı uyguluyorsunuz. İşte bu da bir doğru seçeneğimizdir. O yüzden bizim o elde tuttuğumuz A seçeneği olan kanayan bölgeyi aşağıya indirmek. Evet, bu yanlış işte. A seçeneği diyoruz. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından biri değildir? Kazazedenin delici bir karın yaralanması var. İmajine edin hemen şöyle hayal edin. Ve bu kazazedeye ilk yardım uygulamalarından biri değildir diyor yapılması gereken. Hangisini yapmamamız gerekiyor? Bakalım A seçeneğinde bilinç kontrolünün yapılması.
Düşünelim. Dursun. B seçeneğine baktık. Yaşam bulgularının sık sık izlenmesi. A ve B sanki birbiriyle aynı gibi. İkisinde de bir izleme söz konusu. C seçeneğine baktık. Dışarı çıkan organlarının içeri sokulmaya çalışılması. Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Yani düşünsenize, bir hayal edin diyorum ya hani. O şekilde olur mu sizce? Yani dediğim gibi tamam C'ymiş o zaman. Hani en mantıksız gelene baktınız böyle, o zaman C'dir. D'yi okuyun ama. Yine de siz D'yi okuyun. Evet, doğru cevap, hatta yanlış olan cevap, aradığımız cevap C. Cevap da C zaten. D'ye bir bakalım. Bilinci yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacakları bükülmüş olarak yatırılması. Bakalım, düşünelim. Yani bilinci yerinde. Hemen sırt üstü pozisyonda bacakları bükülerek yatırılıyor. Doğru mu? Doğru. Bizim mantıksız gelen o cevabımız C olduğu zaten söylemiştim. İşaretledik, devam ettik. Evet, kalan son iki soru bundan sonra. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Çıkıklarda diyor. Yapılması gereken diyor. Bunları şöyle bir tekrar edelim arada. Eğer ki dikkat dağınıklığınız varsa, dikkat dağınıklığı olabilir yani insanlarda. Bunu zaten kitap okuyarak kendinizi nasıl dikkat dağınıklığınızı geçireceğinizi düşünüyorsanız aşarsınız. Eğer ki varsa tekrar okuyun gerekirse. Şimdi devam ettik. Ne demişti? Çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır. A'ya baktık. Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması. Yani tamam, sen bu işin ilmini biliyorsun da bilmeyen olursa her ilk yardımcı bu işin ilmini mi biliyor? Veya bu doğru bir şey mi? Çok çelişkili yani. O yüzden A'yı bıraktık. Bu değil zaten. B'ye geçtik. Eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi. Düzeltildikten sonra tespit edilmesi. Hadi bu dursun. C'ye baktık. Çıkık olan bölgeye kuvvetli masaj yapılması. Yani düşünün, <laughs> çıkığı var ve oraya kuvvetlice böyle masaj yapıyor. Yani sizce o çıkığı olan kişi nasıl bir tepkisi olur? Acımaz mı canı? Siz düşünün. D'ye geçtik. Bölgenin nabzının, deri renginin ve ısısının kontrol edilmesi. Evet.
Yani burada da aslında mantıklı olan cevabımız D'dir. Baktığımızda bölgenin nabzı, deri renginin ve ısısının kontrol edilmesi diyor. Vücut hatları ile ilgili nabızı kontrol etti, derinin rengini kontrol etti, ısıya da baktı. İşte doğru şekilde çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulaması budur. Cevabımıza D dedik, devam ettik. Şimdi geldik 11. soruya. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne ad verilir? Geçici bir bilinç kaybı arkadaşlar. Direkt söyleyeceğim. Tabii ki bayılma. O yüzden diğerlerine bakmaya fazla gerek yok. Zaten siz yine görün diye ben bekletiyorum. Cevabımız B olacak. İşaretledik. Devam ettik. Son sorumuz. Kaza sonrası solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumların olasılığı mevcut ise kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle bir dikkat kesilelim burada. Zarar vermeden diyor. Vererek demiyor. Altı çizilmiş kelimelere özellikle dikkat edelim. Cümlenin sonunda kullanılan kelimelere özellikle dikkat edelim ki hataya düşmeden yolumuza devam edelim. Evet, kaza sonrası solunum durması diyor. Yangın tehlikesi ve patlama gibi tehlikeli durumların olasılığı mevcut ise. Tekrar okuyorum farkındaysanız. Çünkü tekrar okuyabilirsiniz dediğim gibi. Ben size burada üzerine biraz daha böyle durarak okuduğum için o yüzden tekrar alıyorum. Şimdi böyle tehlikeli durumlar var ve bu tehlikeli durumların kazazedenin omuriliğine zarar vermeden, araçta çünkü kazazede omuriliğe zarar vermeden nasıl çıkarılır biliyor musunuz? Bizim bir manevra çeşidimiz var. Bu da Rentek manevrası. Rentek manevrası aklınızda kalsın, bir araçtan kazazedeyi omuriliğine zarar vermeden Rentek manevrası ile güvenli bir şekilde çıkarıp kazazedenin durumunu artık ilk yardım uygulamalarına göre bakarsınız, kontrol edersiniz. Bu bir ilk yardımdı. Seri olarak devam edeceğiz. Daha bunların tabi uygulaması olacak. Uygulama dediğim direksiyonla ilgili size göstereceğim bazı noktalar, hususlar olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyor. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.